Bence bir kere transfer kesinlikle gerçekleşmemeli Galatasaray adına. Çünkü yani Galatasaray'ın şu an kadroda birçok önemli oyuncusu var ama Barış Alper'in alternatifi bence yok gibi. Yani Barış gibi bir oyuncunun dünyadaki alternatifleri de çok pahalı oyuncular. Yani Barış evet zamanında skorer olmadığı için eleştiriliyordu. Son sezonda onu çok iyi bir şekilde aştı ve artık daha da fazlasını gösteriyor. Galatasaray'da her yerde hem saha içinde hem saha dışında takım içerisinde de en sevilen oyunculardan birisi. Yani bugün baktığımızda Galatasaray Barış Alper Yılmaz'ı 50 milyon euro gibi bir rakama Neom'a sattığını düşünelim. Hadi 10 milyonu Keçiören'e gitti. 40 milyon kazandı. Zamanda verdiği bonservisle de beraber 35-40 arası bir karı olduğunu düşünelim. Bununla almaya kalktığın oyuncu yine yüksek maliyetli olacak ve genç bir isme gittiğinde onlar da diyecek ki benim sezonum başladı, zaten ucuza vermeyecek oyuncunu. Bir de o oyuncuların Türkiye'ye ikna sürecini düşündüğümüzde baştan aşağı zor bir durum. Şimdi Barış Alper gibi bir oyuncunun önünde bir hedefi var. Dünya Kupası. Dünya Kupası'nda eğer milli takımımız oraya giderse, Barış da orada iyi performans sergilerse zaten çok daha fazlasını getirebilir. Yıllardır Barış'tan Galatasaray üzerine koyarak getiriyor. Yani Barış geldi ilk dönemde oynayabilmek için sol bek başladı, sağ bek oynadı. Zaman zaman işte son yıllarda artık hücumun her yerinde oynuyor. Böyle bir oyuncu varken bence Barış'ın satılması herkesten yani çok istersen bak şöyle diyeyim, yani abartarak söyleyeyim. Bugün Osimhen'e 85 milyon euro versin satabilirsin. Dersin ki işte ben oraya genç bir golcü alacağım. Tamam işte Icardi'm var elimde. Barış'ı ileri atabiliyorum. Bunları diyebilirsin. Barış'ı sattığın takdirde gideceğin oyuncular hiç de kolay oyuncular olmayacak ve bence Barış katkısını da bu adaptasyonda kolay kolay yapamayacaklar. Çünkü hani Yunus da bunun bir süreciydi. Kiralık gitti geldi. Gelişimini biraz geç de olsa tamamladı. Kerem Galatasaray sürecinde iyi başladı. Skorunu yaptı ama çok fazla tartışma konusu oldu. Gitti para kazandırdı gitti. Bugünkü geleceği daha farklı şekillenecek ama Barış senin üzerine böyle emek emek işlediğin bir oyuncuydu. Bence teklif ne olursa olsun satılmaması gerek. Barış da bence bir yıl kalmayı tercih etmiştir.